Medyamızın değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada buluşmamızın tek sebebi Galatasaray-Trabzon maçında yaşananlar değil. Sebep sadece bir hakemimizin verdiği kararların futbol kamu, kamuoyunda yarattığı infial de değil. Futbolcularımızın saha içindeki tutumları da bu toplantının tek sebebi sayılmaz. Kulüp yöneticilerimizin dile getirdiği şikayetlere cevap vermek de değil amacım. Meseleyi bunlardan ibaret sanmak yüzeysel kalır. Asıl sorunu görmemize engel olur. Uzun yıllardır futbolun içinde olanlar bana hak verecektir. Her sezon tam bu dönemde aynı tartışma yeniden başlar. İsimler değişir, hakemler değişir, M H K'ler değişir, yöneticiler değişir, dedikodular, komplo teorileri, iddialar değişmez. Tartışmalar hiç bitmez. Hakem hatalarına şaibe düşürülmeye çalışılır. Büyüklerin kollandığı savunulur. Bu Merkez Hakem Kurulu bu sezon sezonu bitiremez denir. İstifa temennileri dile getirilir. Şu hakem düdüğü atsın. Bu hakem kokartını atsın. Bu sene önceki senelerden farklı olarak bunlara bir de bahis iddiası ve kaos eklendi. Bütün bunlar Türk futbolunun doksanlı yıllardan beri beraberinde taşıdığı güvensizlik sonucu. Bu ortamda federasyondan beklenen de bellidir. Ama ben bunları yapmayacağım. Mesela nasıl ki hakem atamalarına karışmıyorsam, bağımsız kurullarımın varken hakemlere uygulanacak yaptırımlara da şahsen karar vermedim ve vermeyeceğim. Koparılan gürültü nedeniyle Merkez Hakem Kurulumuzun istifasını istemeyeceğim. Siz sanıyor musunuz ki federasyon başkanı olarak ben yaşananlardan üzüntü duymuyorum? Benim bir değil, iki büyük üzüntüm var. Birincisi Trabzonspor'umuzun yaşadığı mağduriyete en az Trabzonlular kadar üzülüyorum. Ancak bugün Trabzonspor'un canının yandığı için Trabzonspor'u konuşuyoruz. Düzen değişmedikçe yarın başka bir kulübün, başka bir camianın canı da yanacaktır. Buna çok daha üzülüyorum. İkincisi, umut vaat eden bir hakemimizi kaybettiğimiz için üzgünüm. Aynı şekilde davranmaya ve yaşamaya devam edersek daha çok hakem kaybedeceğiz. Bunu görüyor ve daha da üzülüyorum. Ama ben üzülmekle yetinecek bir konumda değilim. Üzüntüm öfkeye dönüşmesine izin verme lüksüm de yok.
Benim görevim genel kurulun bana verdiği yetkileri kullanarak meseleye çözüm önerileri üretmek, uygun ve uygulanabilir olanları hayata geçirmektir. Şu an çözümle karşınızdayım. Arkadaşlar, deniliyor ki kurullar kirli ilişkiler içinde. Hatta şampiyonu belirliyor. Kurulları da biz atadığımız için buradan hareketle federasyon töhmet altında bırakılıyor. Sanılıyor ki atama yetkisinin verdiği güç bizi bu koltukta tutuyor. Hayır, bizim kullanmadığımız, kullanılmasına izin vermediğimiz bu güce ihtiyacımız yok. Biz bu gücü Türk futbolunun gelişimi doğrultusunda kullanılması için paylaşmaya hazırız. Gelirlerimizi paylaştığımız gibi bu erki de ülke menfaatleri için paylaşırız. Biz futbola odaklanırız. Yöneticilerin maç sonu yaptığı açıklamaları dinleyeceğimize genç yeteneklerin hayallerini dinlemeye daha fazla vakit ayırırız. Penaltı mıydı? Değil miydi? Topu mu, top mu ele, el mi topa gitti? Tartışmalarıyla uğraşacağımıza gençlerimizin hangi şampiyonaya gitti? Hangi şampiyona Türkiye geldi onunla uğraşırız. Yani kulüplerin gelişimine, altyapıya, oyuncu yetiştirme misyonumuza, tesisleşmeye, antrenör eğitimlerine, milli takımlara, organizasyonlara, engelli sporuna, çocuklarımızın esenlik içinde futbol oynamasına daha da yoğunlaşırız.